Muğla Ortaca'dan herkese merhaba. Ben Remzi Ünaldı. Güzel bir site içinde 0, 129 metre net kullanımlı villayı ben size tanıtacağım. Villamızın verandası, balkonu. Bu yerde bizim villalarımız var. Bu villalarımız 6 milyon 500 ile 7 milyon 500 arasında değişen fiyatlarıyla. Hepsinin kullanımları aynı. Bu yerde de villalarımız mevcut. Bunların fiyatları 6 milyon 500. Tabii ki fiyat pazarlıklarımız da mevcut. Bunlar da aynı şekilde girişleri, işleri aynı, verandaları aynı, havuz manzaralı verandalarından. Burası istenirse 4+1 yapılabilir. Bu arkadaşımız burası satıldı, öbür günler şu anda satılık. Bu arkadaşımız üstüne bir oda çıkardı. 4+1 kullanışlı bir villa yaptı. 6 milyon 500'e sahip olabileceğiniz güzel bir villa tanıtacağım sizlere. Şöyle ben bahçesini, etrafını yerden ısıtmalı aynı zamanda. Şöyle bir tanıttıktan sonra son villamızın içini geçip tanıtacağım. Bu yerler depo gibi kullanılabilecek ayrılmış güzel bir villa tanıtıyoruz. 129 metre net kullanımlı. En iyi plajlara, Dalyan'a yakın, Ortaca merkezde. Şimdi villamızın içini geçelim. Villamızı detaylı şekilde birlikte tanıyalım artık. 3+1 yerden ısıtma, harika kullanışlı bir villa. Kat mülkiyeti alınmış, iskanı alınmış. Önemli bunu vurgulamak isterim. İskanları hazır. Spotlarımız, ledlerimiz, tezgahlarımız, dolaplarımız. Her şeyinden mükemmel. 3+1 dairelerin fiyatını ne kadar olduğunu biliyorsunuz. Ben size daire fiyatını 3+1 müstakil bir villa tanıtıyorum şu anda. Bu da verandamız. Verandamızın üzeri kapalı. İstenirse etraflarda cam balkonuna çevrilebilir zaman içinde. İskanları alınmış. İskanları alınmış. Geniş, kullanışlı bir veranda. Bu yerden de havuzumuz. Öbür taraflarda da var villalarımız. Onlar tam havuz manzaralı. Bu şekilde havuz, fazla havuza da giremiyoruz çünkü kimseyi rahatsız etmeye hakkımız yok. Çok kullanışlı. Alınabilecek en mantıklı villayı ben size tanıtıyorum. 6 milyon 500 ile 7 milyon 500 arasında bahçe durumuna göre değişiyor. Üst kata çıktığımızda Bu şekilde bir alanımız, bu şekilde bir alanımız. Burası güzel bir temizlik olmuş olsa çok harika gösterişli olacak. 4+1 yapılır ve o planda dediğim merdivenler onun için kalmış. Şimdi bu merdivenlerden çıktığımızda bu üstteki yeri kaldırdık. Evet ve böyle geniş bir oda, güneş enerjileri de sıfır takılı zaten, baştan da söylemedim. Evet, bu oda sonradan çıkma geniş bir ebeveyn banyolu bir yatak odası dahi kazanabileceğimiz güzel bir villa. Bu merdivenlerin bu yere çıkmasının gayesi bu. Çıkmayalım diyelim, bu yeri de depo olarak da kullanabiliriz. Şimdi gidelim artık odalarımızı da tanıyalım. 129 metre net kullanımlı. 3+1. Bu odamızda sadece banyo yok. Klima altyapıları hazır. Klima altyapıları hazır. Fransız balkon. Fransız balkon. Burada bir detay var. Onu size anlatmaya çalışacağım. Bu yerinde aynı şekilde kliması mevcut. Altyapısı. Bu bizim odamızın içinde. Ama öyle bir farklı bir şey düşünülmüş ki bu kapı kapatılıp isterseniz o kapı kilitlenip bu yer ortak kullanımlı banyoyla dönüşebiliyor aynı zamanda. Evet. Dönüşebiliyor. Bu ne olmuş oluyor? İki amaçlı, iki taraflı kullanılmış olabiliyor. İçten kapattık mı burası ortak kullanımlı. Bunun arkasından kapatırsak da odamızın içinden ebeveyn banyosu olmuş oluyor. Bu ayrı ebeveyn banyosu. 3 tuvaletli banyolu, 2 banyolu, böyle 3 yatak odalı bir villa tanıdık. Şimdi bu yerden de bu şekilde havuz, havuz. Dediğim gibi herkes şu anda havuzda. Çok da rahatsız etmek olmaz. Herkesin kendine göre bir şey özeli var. Onun için gerek yok. Gördük zaten. Ben bu alınabilecek villayı size tanıttım.